Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün doğruda ve üçgende açılar sorularıyla karşınızdayım. Sizlere soruları çözerken sorulara ilişkin bazı püf noktalar ve çözüm taktikleri göstereceğim. Bununla birlikte sorular üzerinde yapacağım hatırlatmalarla konuları birlikte tekrar etmiş olacağız. Arkadaşlar ilk soruya başlamadan önce geometride şekil üzerindeki verilerle soruyu çözmeye çalışmayın lütfen. Bu uyarımı gerçekten dikkate alın. Çünkü bazen bazı veriler yandaki veya aşağıdaki açıklamada olabiliyor. Bu yüzden sorulardaki açıklamaları mutlaka okuyun. Hazırsak ilk sorumuzla başlayalım o zaman. Arkadaşlar bir doğruda açı sorusu. AB ve CD birbirine paralel. Çok güzel. EF diktir CF'ye. Tamam. EAB 120 derece. Evet görüyorsunuz. FCD 40 derece ve bizden istenilen AEF X derece isteniyor. Kaç olacak peki bu X derece? Arkadaşlar burada bir ek çizim yapacağız. Bu tip sorularda ek çizim yapma amacımız, hatırlayın M, Z, U kurallarımız vardı, öyle değil mi? Bunları elde etmek. Şimdi dikkat ederseniz ek çizimi nereden yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar şimdi yapacağınız ek çizim size M, U veya da Z'den birini vermeli. Eğer görebilirsek şu şekilde bir paralel çizdiğimiz zaman dikkat edin, şurada bir M mi oluştu? Dikkat edin, şurada bir U mu oluştu ya da şurada bir Z mi oluştu arkadaşlar? Doğru yerden çizmemiz çok önemli. Buna lütfen dikkat edelim. Tekrar ediyorum. Ek çizim ya da bir paralel çizme amacımız Z, M, U gibi kurallı şekilleri elde etmek arkadaşlar. Peki biz bu ikisinin paralel olduğunu soruda biliyoruz ve üçüncü paraleli de biz çizdik. Yani bu üç doğru birbirine paralel ise dikkat edelim, şurada bir M vardı. Ne diyordu M kuralı? İçteki açıların, şuraya soru işareti diyelim, toplamı dıştaki açıya mı eşitti? Yani 40 artı soru işareti 90 ise burası 50 derece mi arkadaşlar? Görebildik mi? 40 artı 50'den 90 derece. Devam ediyorum. Arkadaşlar şunu takip edin lütfen. Şurayı takip edin.
Mavi kalemle boyuyorum. İyi dinle. Bak buraya. Çok önemli. Arkadaşlar Z'yi herkes görebildi mi? Şimdi Z deyince aklınıza sadece bu gelebilir. Hocam bunlar birbirine eşit diyebilirsiniz. Çok doğru. Arkadaşlar şu da bir Z'dir. Unutmayın lütfen. Şunlar da geniş açıdır. Hani buradakiler dar açı ama buradakiler de geniş açıdır. Yani burası alfa ise burası da alfa olur arkadaşlar. O halde şuradaki Z'yi herkes gördü mü? Burası 120 ise buranın tamamı da 120 derecedir arkadaşlar. Yani x artı 50 eşittir 120 ise x buradan 70 derece çıkacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ek çizime ihtiyaç duyacaksınız. Ve bu ek çizimlerin, ek paralellerin amacı M, U, Z kurallarından birini elde etmek olacaktır arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. Evet. Yine doğruda açı sorusu arkadaşlar. Açıklamaları okuduğunuz zaman AB ile CD ya da DC birbirine paralel. Evet, görebiliyoruz. Bunlar birbirine paralel. DE ve CF de birbirine paralel arkadaşlar. Şurası. Çok güzel. Açılar verilmiş. 120 derece, 20 derece ve x derece. Peki burada ne yapmamız gerekiyor? Yine bir <clears throat> ek çizime ihtiyaç duyacak mıyız? Kesinlikle arkadaşlar. Ek bir paralel çizim yapacağız. Fakat nereden? Buna siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. M, U, Z kurallarından hatta ve hatta üçgen çizimini de elde ederek <clears throat> sonuca ulaşabilirsiniz. Siz biliyorsunuz ki üçgen iç açıları toplamı 180 derece idi. Peki burada hangisini yapsak daha kolay olur? Arkadaşlar şu D'den uzatacak olursanız eğer, gördü mü herkes? Zaten AB ile şurası paralel değil miydi? Şuradan bir doğrusallık aldık. Siz hatırlıyorsunuz. Şu açı ile şu açı aynı yöne mi bakıyor? Öyle değil mi? Aynı yöne baktıkları için yöndeş açılar mı? Ve aynı yöne baktıkları için bu yöndeş açılar birbirine eşittir arkadaşlar. Bunun hatırlatmasını da yapmış olalım. Peki burada yöndeş açı nerede hocam? Arkadaşlar şu ve şu birbirine paralel ya. Görüyorsunuz şurası 120 ise şurası da 120'dir. Çünkü ikisi de aynı yöne bakıyor. Şekli ters çevirdiğiniz zaman aslında bunu elde edeceksinizdir. Aynı yöne baktıkları için şuradaki paralellikten dolayı burası da 120 derecedir arkadaşlar.
Şuradaki üçgeni herkes gördü değil mi? Hatta şuraya da K diyelim. KDE üçgeni. Bitmedi. Son bir hamlemiz var. Arkadaşlar bu ikisi de birbirine paralel idi. X'e şurası da yöndeş açıdan X derece mi? Öyle değil mi? Bakın aynısı. Şeklin aynısını çizdim. X'i buraya taşıdım. Taşıma amacım ne? Şuradaki üçgende kolaylıkla hesaplayabilmek. Arkadaşlar X'ler de burada yöndeş açı olduğu için aynı. KDE üçgenine bakacak olursanız 120 derece, X derece, 20 derece. Ne yapacağız o zaman? 120 artı X artı 20, iç açıları toplamı 180 derece miydi? Peki hesaplayacak olursak X buradan 40 derece çıkmaz mı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi gayet basit bir soru. Fakat tekrar ediyorum, gerekli ek paralel çizimleri yaparsanız çok kolay görebilirsiniz arkadaşlar. Ve yöndeş açıları da burada sizlerle tekrar etmiş olduk. Evet, <clears throat> bir üçgenimiz var elimizde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ABC bir üçgen. Açıklamayı okuyoruz. AE ile AF birbirine eşit. Evet, verilmiş soruda çok güzel. BAD 60 derece, ADB 80 derece, ACB 50 derece ve bizden istenen ABF yani X açısı. X kaç derecedir şeklinde bir sorumuz var. Peki burada ne yapacağız? Arkadaşlar ikizkenarlık var. Hani matematikte de geometride de her zaman bilinen verileri kullanarak bilinmeyene doğru ulaşalım. Şimdi burada bilinmeyen veri olduğu için burayla herhangi bir işlem yapamayız. Fakat şunu görmenizi istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Herkes ADC üçgenine bakabilir mi? ADC üçgeni. Dışarıya çiziyorum hemen bu üçgeni. Dışarıya çiziyorum şu şekilde. Hatta şurayı uzatayım. Burası 50 derece değil mi? Şurayı bilmiyorsunuz. A açısı tepedeki açı. Şurası 80 mi? Hı? Arkadaşlar üçgende açılarda şöyle bir özellik vardı. İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya eşitti. Hatırlıyor musunuz? Yani soru işaretiyle 50'yi toplarsanız 80'e eşit olacak arkadaşlar. Yani 50 ile neyi toplarsanız 80 yapar? 30'u değil mi? O zaman şurası 30 derece mi oldu arkadaşlar? Herkes görebildi mi? Tekrar ediyorum. ADC üçgenini dışarıya taşıdım. 50 ile neyi toplarsam dış açı eşit olur 80'e.
30'u bulduk. Şimdi ikizkenarlığı kullanabiliriz artık. İkizkenar üçgende tepe açısı 30. Şu açılar birbirine eşit ya arkadaşlar. Ne yaparsınız? 180'den 30'u çıkarıp 2'ye bölerseniz bu açıları bu şekilde paylaştırmış olursunuz. Evet, hadi yapalım. Sesli bir şekilde 180'den 30'u çıkaralım. 150, 2'ye bölelim. 75 derece mi bu açılarımız? Öyle değil mi? Son hamle geliyor. B, F, A. Şu üçgene herkes bakabilir mi? Şu üçgene herkes baksın lütfen. Evet. Dışarıya taşırıyorum bu üçgeni. Çiziyorum. İyi bak. Burası 90 derece mi oldu? Burası 75 derece mi oldu? Bizden istenilen ne? X açısı. X kaç derece olacak? Gayet kolay arkadaşlar. 90, 75, X. İşlem yaparsanız cevabın 15 olacağını hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir sorumuz daha var. Bir ikizkenar üçgen sorusu arkadaşlar. İkizkenar üçgende biliyorsunuz iki kenar eşit, tepe açısı bunlardan farklı olacak. Gelin bu soruyu birlikte yorumlayalım. ABC ikizkenar üçgen. Şimdi az önce de söylemiştim dersin başında. Bazı veriler sorunun üzerinde, şeklin üzerinde olmaz arkadaşlar. Yanda verir gördüğünüz gibi. Bu yüzden mutlaka açıklamaları okuyun arkadaşlar. Peki ABC ikizkenar dedik. Tamam. AB ve AC birbirine eşit. AB. Tırtıklayalım arkadaşlar şu kenarları. AC birbirine eşit. Tamam. Ve BD ile de BC birbirine eşit. BD ve BC. Yani şu kenar ve şu kenar birbirine eşitse onları da şu şekilde işaretleyelim. Arkadaşlar bu tip soruları çözerken lütfen kalem kullanın, işaretleyin, tırtıklayın, sembolik şeyler kullanın. Ancak bu şekilde görerek çözebilirsiniz. Devam ediyorum. Önce ABC üçgenine bakalım. Çünkü burada herhangi bir veri yok kullanabileceğimiz. Ama dikkat edin, ikizkenar üçgende ABC üçgeninde tepe açısı 46, taban açılarını bilmiyoruz değil mi? Şu C açısı ile B açısının tamamı birbirine eşit mi? Evet. Ne yapacağız arkadaşlar o zaman? Tepe açısı 46. 180'den 46'ya çıkaracağız arkadaşlar. Ne yapacak? 134.
134'ü iki eş parçaya böleceğiz. Bunları paylaştırırsak 67 dereceye 67 derece mi olacak şuranın tamamı da? Öyle değil mi? Kaça kaç parçalandığını bilmiyoruz ama arkadaşlar. Kaça kaç olduğunu bilmiyoruz. Bu arada unutmadan hemen alfayı da yazayım. Alfa nerede? ABD açısı alfa. ABD. Yani şu açı alfa derece. Gördüğünüz gibi bunun tamamı 67, alfa ise şurası. Bitmedi, devam ediyorum. Arkadaşlar burası 67 oldu değil mi? BDC üçgeni de bir ikizkenar mıydı? Şurası tepe açısı. Şuralar taban açıları mı? 67 ise ikizkenarlıktan burası da mı 67? Öyle değil mi? Çok güzel. Son hamle. Uzatarak da yapabiliriz ama hiç gerek yok. Buradaki tepe açıyı bulup sonra 67'den çıkarmak o da olur ama hiç gerek yok. Herkes A, B, D üçgenine bakabilir mi? A, B, D üçgenini. Hemen dışarıya taşırıyorum onu da. Şu şekilde arkadaşlar. A, B, D üçgenini dışarıya taşırdım. Arkadaşlar tepe açısı, özür diliyorum. Tepedeki açı yani 46 derece, alfa derece ve dış açısı da 67 derece mi? Herkes görebiliyor mu? Ne demiştik? İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya mı eşitti? Yani 46 artı alfa eşittir 67 ise çıkar 67'den 46'yı, alfa eşittir 21 derece. Olmayacak mı arkadaşlar? Öyle değil mi? Gördüğünüz gibi ne yaptık? İkizkenarlıktan tepe açısı verilmişti. Taban açılarının eşit olduğunu bulduk. Sonra yine bir pay yaptık bunları arkadaşlar. Şeklimize bakarak, verilere bakarak. Daha sonra ne yaptık? ABD açısına kadar, daha doğrusu ABD üçgenine kadar indirgedik arkadaşlar. İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. Buradan da alfanın 21 derece olduğunu hesaplamış olduk arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. ABC bir üçgen. <clears throat> Evet. BP ve PR birbirine eşit. Tamam. CP ve PQ bunlar da birbirine eşit. BAC tepedeki açı 30 derece. QPR X kaç derecedir diyor. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz bir tane sayı verilmiş. Başka herhangi bir sayı yok. Öyle değil mi? İkizkenarlık var ama burada da herhangi bir tepe açısı veya taban açısı verilmemiş. Peki nasıl yorumlarsınız?
Değerli arkadaşlar, bu tip sorularda da bazen değişkenlerden yararlanacaksınız. Farklı değişkenlerden. Mesela şöyle yapalım sizinle. R açısına A, B açısına da A derim değil mi? Yani buna A dersen burası da A olur. Neden? Çünkü arkadaşlar bunlar ikizkenar. Öyle değil mi? Şuna bak. Q açısına, şuradaki açıya B dersem C açısı da B olmaz mı? Neden bu da ikizkenar? Neden buraya A demedik? Bilmiyoruz ki bu ikizkenar mı? Hani ikizkenar olsa evet buralara da A dersen taban açılarından bu da A olur. Bilmediğimiz için farklı bir değişken vermek zorundayız. Peki arkadaşlar büyük üçgene bakın. Büyük üçgene A, B, C üçgenine. Üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. Onu biliyoruz. A artı B artı tepedeki açı 30 eşittir 180 mi? Peki buradan A artı B 150 derece mi olur arkadaşlar? Bu cepte kalsın. 150 derece. Arkadaşlar A ve B'yi bulmaya kalkışmayın. Bulamayız da zaten. Adam da bizden bunu istemiyor soruda. Bizden x'i istiyor. A ve B'yi kullanarak. Hatta A artı B'yi kullanarak x'i bulmamızı istiyor. Gelin birlikte hemen çözelim bunu. Arkadaşlar dikkat edin. İki tane A var ya. Üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. Şuradaki açıya ben 180 eksi 2A diyebilir miyim? <clears throat> Öyle değil mi? A 180 eksi 2A olmaz mı? Olur. Çok güzel. Peki son bir hamle. Şu QPC üçgenine bakın. İki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya mı eşitti? Yani B, B daha şunun tamamına mı eşitti arkadaşlar? B, B daha ne yapacaktır? 2B mi yapar? 2B eşittir 180 eksi 2A artı x oldu. Tekrar ediyorum. İki iç açının toplamı kendine komşu olmayan şu dış açıya eşittir arkadaşlar. Yani x artı 180 eksi 2a'ya. Öyle değil mi? Gelin A ve B'leri bir tarafta toplayacak olursak 2A'yı at bu tarafa. Ne oldu? 2A artı 2B eşittir 180 eksi, özür dilerim 180 artı x mi oldu? Öyle değil mi arkadaşlar? Siz neyi biliyordunuz? A artı B'nin 150 olduğunu. Peki 2A artı 2B kaç olur arkadaşlar? 300 olmaz mı? Şurası 300 olmayacak mı o zaman? İki katı olduğu için.
Doğru mu arkadaşlar? Peki biz soruyu nasıl bu hale indirgedik? Görüyorsunuz. A artı B'yi bulduk öncelikle. Sonra bunların iki katı geldi. Denklemden dolayı iki katı da 300 oldu. Gördüğünüz gibi bu hale indirgemiş olduk soruyu arkadaşlar. 180 artı x 300 ise 180'i diğer tarafa atarsan eksi diye geçecek. Buradan cevabımız 120 derece olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar tabii farklı çözüm yolları da vardır. Muhakkak soruyu çözmeye çalışırken başka yöntemle kullanmış olabilirsiniz. Ama ben böyle bir yöntem kullandım. Mesela ARPQ bu bir dörtgen. Dörtgenin de iç açıları toplam 360 derece. Oradan da bulabilirsiniz arkadaşlar, hesaplayabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi dörtgen konusuna geçmediğimiz için üçgende açılar mantığıyla hesaplama gereği duydum. Sadece bu tip sorularda dikkat etmeniz gereken farklı değişkenler kullanarak onlar aracılığıyla bilinmeyeni hesaplayabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Bazen öyle bir soru gelecek ki yine böyle farklı değişkenler kullanacaksınız. Onların vasıtasıyla asıl istenen bilinmeyene ulaşacaksınız. Çünkü bazen onları bulamayacaksınız ki bulmanızı da istemeyecektir adam. Öyle bir şey olsa zaten yardımcı bir eleman da verir arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu haftalık geometri konumuz, soru çözümümüz bu kadar. Önümüzdeki hafta yeni sorularla karşınızda olacağım. Lütfen anlamadığınız yerleri, bölümleri, soru tiplerini yorum kısmına yazmanızı istiyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.